Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Bugünkü serimizin adı Car Parking'de araba tasarlayacağız. Artık Shorts'a burada videolar gelecek. Hadi başlayalım. Önce arabamızı seçelim. Arkadaşlar, Silva S13 olsun ya. Ya param olmadığı için değil. Şöyle bakalım hemen. Rengini ayarlayalım. Önce rengi arkadaşlar. Rengi sarı olsun. Bu kadardı arkadaşlar. Teşekkürler. Bir dahakine başka bir şey yaparız. Görüşmek üzere. Bay bay.